Herkese günaydın. Şu an Yağız Talip hala uyuyor. Ona bir sürprizim var. Fakat bakalım bu sürprizin ne olduğunu canım oğlum bilebilecek mi? Evet, Yağız Talip uyandı. Yağız Talip'e sürprizimi gösteriyorum. Yağız Talip, bir tahminde bulunabilecek misin? Sence sürprizim ne olabilir?
Bence büyük bir şey.
Büyük bir şey. Peki ne? Ne olabilir? Bir tahminin var mı? Sanırım yok. Peki açmak ister misin?
İsteyim.
O zaman aç bakalım sürprizimiz neymiş? Yırtabilirsin.
What? Anne bu kadar drone'a paran mı yetti?
Senin için aldım. Beğendin mi?
Evet.
Evet, evet açabilirsin.
Aklımdan bile geçiremedim.
Beğendin mi peki Talipciğim?
Evet, çok beğendim. Bu ne? Bu ne? Yayatık bu, yayatık anne. Anne bu yayatık bildiğimiz. Bu bildiğimiz yayatık. Bu drone değil, başka bir şey. Yayatık bu.
Evet, bunu seninle birlikte dışarıda deneyeceğiz.
Baksana.
Tamam mı oğlum?
Anne bu ne ya? Yayatık bu resmen.
Çok büyük değil mi?
Evet, yayatık. Yayatıktan bile büyük yani.
Dene bakalım. Ay indir indir indir. İndir.